Bu benimki sevda değil, eğil yalnız rüzgarı. Bu benimki sevda değil, eğil salkım söğüt değil. Değmen benim gamlı yaslı gönlüme. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım ya. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım ya. Evvel baban idim düşünme, su akar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. İçimdeki fırtına kör kurşunla diner mi? Kavgalar kansız biter mi? Bir mavzer çığlığında seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Bir mavzer çığlığında seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Şu kahpe dünya seni bana düşman eder mi? Dostluklar birden biter mi? Bir kardeş selamında seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Bir kardeş selamında seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi?
Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Kendine
Evet, ne yaptık canlarım? Kadıköy iskelesine geldik. Karaköy Eminönü'nden bindik ve karşıya geçtik. Kadıköy'deyiz. Hadi bakalım. Gezi ne yapıyor? Devam ediyor. Bugün hava yağmurlu. Gerçekten güzel. Tabii siz bunları montaj montaj izleyeceksiniz. Hadi bakalım. Devam edelim.
Kadıköy meydanında yürümesi başka güzel. Acayip zevkli ama inanılmaz yağmurlu bir gün. Hava çok kapalı, bulutlu. Yine de keyfini, tadını çıkarmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. İşte karşıda Ayasofya falan görünmekte. Sultanahmet. Yani kısacası tarihi yarımada. Haydarpaşa hemen yanımızda, tren garı. O meşhur, o meşhur tarihi tren garı. Hemen onu da size şöyle bir göstereyim. Bu Beşiktaş hattı arkamda kaldı iskele. Orası ayrı bir iskele. Aynı zamanda Adalar iskelesi var. Şimdi ben ee, Kadıköy iskelesine doğru, şehir hatlarına doğru yürüyorum şu an. Şimdi bu hemen yanı başımda şu an e, restorasyonu sürmekte olan e, Haldun Taner Kültür Merkezi mevcut.
Yakın zamanda da bitireceklermiş. Efendim mesela şu an e, şehir hatları vapuruna doğru yakınlaşıyorum. İşte Kadıköy meydandayız. Rıhtım bambaşkadır. Yıllardır gelirsiniz, şöyle bir balık ekmeğinizi yersiniz. İnanılmaz güzeldir gerçekten. Pandemide tabii çok aman aman tadı tuzu her ne kadar olmasa da yine de insanın içinden şöyle bir geçiyor. Oh diyorsun, bir denizi kokluyorsun yani. Karşı taraflar e, Moda'ya ve Altıyol istikametine devam etmekte. Nostaljik tramvay hattı vardır. Yılların Moda tramvay hattı. E, karşıda bizim Avrupa yakamızda olduğu gibi nasıl İstiklal'in sonunda tünel hattı vardır. Karaköy iner nostaljik. Burada da yine ona keza aynı şekilde e, Moda hattı vardır. Kadıköy Moda hattı nostaljik. E, çok da keyiflidir, güzeldir. Tavsiye ederim bu istikamet. E, şöyle devam etmekte. Yine rıhtım boyundan devam ediyoruz. Buralar şeyler, e, balık restoranlar, kafeler, işte çayınız, kahveniz, efendime söyleyeyim öylesine keyiflidir ki. Şöyle bir hasret giderelim değil mi? Kaç zamandır gelmiyoruz, etmiyoruz. Gerçekten güzeldir ya. Tabii şimdi pandemi dolayısıyla oturulmuyor, edilmiyor. Yine Kadıköy meydanından Kadıköy ilçe içine e, ve farklı ilçelere de buradan e, otobüsleri kullanabiliyorsunuz meydanda. Bu istikamet Haydarpaşa istikametine doğru devam etmekte. Sonrasında Üsküdar ilçe geliyor. Ee, arkamdaki istikamette Moda Fenerbahçe Suadiye istikametine doğru devam eder. Rıhtımdan devam ederseniz Moda istikametine işte Fenerbahçe, arkasından Kalamış, Kartal şeklinde devam eder. Ta ki Pendiklere, Tuzlalara varıncaya dek.
Söz veriyorum, vaktim olduğu zaman Kadıköy'ün içine de gireceğiz. Çarşı kısmına, efendime söyleyeyim kafelerin ve barların olduğu kısımlara da gireceğiz. Moda Altıyol istikameti, sonrasında atıyorum yine Rıhtım boyundan e, Moda Fenerbahçe istikametine, Suadiye istikametine devam edeceğiz. E, arkamda Üsküdar istikameti, Harem istikameti var. E, bu istikamette dediğim gibi Kartal istikametine doğru, Tuzla istikameti, Kalamış, Fenerbahçe artık yığınla Kadıköy ilçesinin semti var. Değil mi? <laughs> Hadi bakalım. Şimdilik devam edeceğiz. Tamam mı? Başka zaman söz veriyorum. Kadıköy merkezde özellikle Rıhtım, e, sonrası Altıyol ve Moda'nın içlerine doğru gireceğiz. Tamam mı? <laughs> Hadi bakalım.
Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, now I do. And I wish that I could build a time machine. 'Cause time moves on, and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine, I'd come and get you. I can't forget you. I miss you, I miss you, I miss you all the time. I wish that, I wish that, I wish that you were mine. I miss you, I miss you, I miss you all the time. I wish that, I wish that, I wish that you were mine.
Eminönü'ne geldik. Şehir hatlarına binmiştik Kadıköy'e giderken, dönerken de özelle tur yol hizmetiyle geldik. Vallahi çok güzeldi. Martılar bambaşkaydı. Hele hele İstanbul şehir manzarası. Nasıl anlatayım ki? Tasvir olunur mu? Öylesine güç ki. Ne romanlar yazılmış, ne fasiküller, değil mi? <laughs> Kesinlikle. Haydi. Evet, iniyoruz artık. Eminönü Meydanı'na geldik. Eminönü İskelesi'ndeyiz. Tur yolun Eminönü İskelesi'ndeyiz. Evet, yolcuların çıkış noktası. Evet. Eminönü'müz de bambaşkadır ya. İstanbul'un Anadolu yakası da, Avrupa yakası da tek kelime. Yani aslında yakalar bir yana, İstanbul bir yana. İstanbul'a gelince yakaları bırakın abi kesinlikle. Yani yakalar bambaşka. <laughs> Ama yaka olarak algılamayın. İstanbul'u İstanbul olarak algılayın. Tamam? <laughs> Hadi bakalım. Evimize doğru geçeceğiz. Sonra görüşürüz. Bay bay. He. Şu abonelik olayı var ya. Unutmayın ha. İşte martılar. Martıların kahkahalarında. Seyrü sefa. Efendim sağlıcakla, mutlulukla, sevgiyle. Hoşça kalın. Dostça kalın.